Evet değerli dostlar, bugün sizlere günlük hayatta şanlı Türk bayrağımız nasıl katlanır bundan bahsetmek istiyorum. Bayrağımızı önümüze serdim. Bayrağımızın boyu, bayrağımızın eni, bayrak direğine bağladığımız içinden ip geçen kısım ise uçkurluk diye tabir edilir. Uçkurluğun hemen karşısındaki kenar, burası ise uçum kenarı olarak adlandırılır. Bayrağımızı serdikten sonra ne yapıyoruz? Ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonra tam ortadan ikiye katladıktan sonra tekrar aynı şekilde bir kez daha ortadan ikiye katlıyoruz. Ve oluşan bu şekilde burayı üç kısım olarak düşer, düşünürsek üçte bir oranında tekrar katlıyoruz. Katlarken uçurum kısmı ve uçur kısmı iç kısımda olacak şekilde getiriyoruz. Ve bu şekilde de son hamlemizi yaparak bayrağımızı katlıyoruz. Bayrak katlandıktan sonra kesinlikle iki tarafta da ay ve yıldızın, yani beyaz kısmının kesinlikle gözükmemesi gerekir. Sadece şehit tabutlarına serilen şanlı Türk bayrağımızı katladıktan sonra ortada mutlaka yıldızın olması gerekir ve bu bayrağın, şehitlerimizin tabutuna serilen bayrağın şehit ailesine mutlaka teslim edilmesi gerekir.